ODizayn H T M L ile C S S Öğreniyorum eğitim setine hoş geldiniz. Bu videoda alt sayfaların içeriklerini oluşturacağız ve Contact sayfasında, e, formlardan bahsedeceğiz. Her zaman olduğu gibi Dreamweaver'ımızı ve Fireworks'ümüzü açıyoruz. Fireworks'te tasarım nokta P N G dosyamızı, Dreamweaver'da ise önceki derste oluşturduğumuz tüm H T M L dosyalarını açıyoruz. Açtık şimdi arkadaşlar. F on ikiye basalım öncelikle. En son neler yapmışız onu ba-, ondan bahsedelim. En son biliyorsunuz footer kısmını bitirmiştik ve alt sayfaları linklendirme işlemlerini de bitirmiştik. Yani sıra geldi artık, e, sayfalandırma işlemlerine. Hatırlayacaksınız yani ilk derslerde, ikinci, üçüncü derslerde, e, diğer sayfaları göstermiştim ve bunları, e, kodları öğrendiğimizde bunları da, e, kodlayacağız demiştim. İşte onlara geldi sıra. About sayfasında mesela sadece şu yazı var. Yine diğer sayfalarda da aynı. Sadece işte şurada bu sayfa galeri sayfasıdır. Farkları var. Ve contact sayfasında işte asıl bu sayfada biraz formlardan bahsedeceğiz. İşte H T M L'de form olayları falan var. Yani mesela web sayfamıza iletişim formu hazırlayacağız. Onun için, e, bunları kullanacağız. Ve son olarak diğer videoda da, e, Google Maps'ten harita çekmeyi, web sayfamıza harita çekmeyi göstereceğim. Onu da ileriki videomuzda, bir sonraki videomuzda onu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen, e, vakit kaybetmeden About sayfasıyla başlayalım. Şu tasarımdan Page kısmına gelip About'a basıyorum ve, e, tasarıma bakıyorum. Öncelikle ne var arkadaşlar? Şöyle About yazısı var. Altında dokuz yüz altmış piksel çizgileri içinde bir tane çizgim var. Alt çizgim var. Daha sonra bu sayfa About sayfası diye başlayan bir yazım var. Yer tutucu bir yazım var. Öncelikle, e, işe hangileri kalıcı hangileri geçici onları belirlemekle başlıyorum. Arkadaşlar şimdi burada görüyorsunuz üst menü, e, kalıcı, tüm sayfalarda görünecek. Slider kalıcı, yani büyük görsel kalıcı, tüm resimlerde gözükecek ve footer kalıcı. Diğerlerinin hepsi, e, değişebilen şeyler. Yani işte bu içerik mesela tüm sayfalarda aynı değil. Onun için ne yapacağım? About sayfasına gelip şöyle içerikten tutup arkadaşlar alt alt başlayana kadar sileceğim. Kontrol S yapıp kaydedip bir kontrol edeyim. Şöyle home sayfası, e, About sayfasında sildik. Görmüş olduğunuz gibi About sayfasında çalışacağız. About sayfasından, e, içeriği silmiş olduk. Ne yapacağız arkadaşlar buraya? Mesela şu checkout'un yerine About yazalım.
About yazalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi about yazdık. Daha sonra altında ne olacak? Altında e, bir çizgi var ama zaten yanında tırtık var. Çizgiye gerek yok onun için. Onu hesaba katmamışım. Daha sonra şöyle altında bir de yazı var. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle kopyalayayım. Ne yapacağız? Şöyle e, div I D alt sayfa diyelim şöyle. Ve bunun arasında bir paragraf oluşturalım. Paragrafımızı kapatalım. Ve kopyaladığımız şu resmi, pardon yazıyı şöyle yapıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yazımı yapıştırdım fakat mesela şurada bir boşluk var. Yani şu bu sadece about sayfasıyla diğer başlayan paragraf arasında bir boşluk var. Bunun için ne yapacağım? B R komutunu kullanacağım. Şöyle B R yazıyorum. Kapatıyorum. O kendi kapatıyor zaten, slash'ını koyuyor. Büyüktür işaretiyle kapattım ve e, bu iki yazı arasında boşluk vermiş oldum. Daha doğrusu e, B R'yi sadece yazılar değil, işte resimlerin arasında da boşluk verirken, yani tüm nesnelerin H T M L her şeyin arasında boşluk verirken B R'yi kullanırsınız. Kullanabilirsiniz daha doğrusu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aslında boşluk verdi bu. Çünkü yan yana yazacaktı. Mesela bir tane daha ekleyelim B R'den. Ne yapacak? Evet, görmüş olduğunuz gibi bir boşluk daha verdi. Şimdi tabii ki de bu yazım ne oldu? Ee, şöyle işte kaydı. dokuz yüz altmış piksele göre ortalanmadı. Daha sonra stili falan değişik. Onları ayarlayalım hemen. Ve tüm sayfalarda geçerli olsun. Hemen stil nokta C S S'e geliyorum. Alt sayfa diyorum. Ve kapatıyorum bunu da. Alt sayfam öncelikle genişliği dokuz yüz altmış piksel olsun. Margin, e, sıfır piksel auto, yani sayfamı ortaladım. Şöyle F beş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi ortalamış oldum. Son olarak, e, bir de bunun stillerine verelim. Şöyle rengi mesela şu olsun. yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı kendi elimizde de yazabiliriz. Color şöyle veya alt sayfa içindeki paragraf, paragraf şöyle color'ı rengi şu olsun. Font ailesi de font family'si de şunu kopyalayalım. Myriad Pro. Şöyle Myriad Pro olsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi metinimi de buraya yapıştırmış oldum. Şimdi sıra geldi diğer sayfalara. Evet arkadaşlar, şimdi e, About sayfasıyla devam ed-, e, pardon album sayfasıyla devam ediyoruz. Ne yapacağız?
Şöyle albüm sayfasına girdik. Zaten C S S aynı olduğu için, yani C S S ortak olduğu için şu C S S'e yazdığımız alt sayfa, işte alt sayfanın paragrafını düzenle, alt sayfa, işte div'i falan hepsinin stili otomatikmen bu sayfalara da gelmiş oldu. Sadece bu sayfalarda yapacağımız değişiklik e, Secure Code, yani H T M L kodu. Şöyle alt sayfayı kopyalıyorum ve şu div'in kapatışın, e, bitişine kadar kopyalayıp contact sayfama e, gelmiyorum. Albüm sayfama şöyle Secure Code'a geliyorum. Evet, alt divi burada kapanıyor. Şöyle içerik biliyorsunuz sileceğiz içeriği. Onun için içeriğin üstüne yapıştıracağım ben. Şöyle içeriğin üstüne yapıştırdım. Şuraya da e, check out yerine işte albüm yazıyoruz. Daha sonra buraya da aynı şekilde yazdık. Şimdi arkadaşlar yine bunu kopyalıyorum. Diğer sayfalara, diğer sayfalara o şekilde gideceğim. Sadece contact sayfamı yapıştıracağım. Çünkü contact sayfamın içeriği diğerlerinden farklı olacak. Ne yapacağım hemen? Şu şekilde içeriğin üstüne geliyorum. Bitimine kadar yapıştırdım. Daha sonra şunları değiştiriyorum. Checkout yerine new istiyorum. Evet, galeriye geldik. Son olarak böyle içeriği kopyaladım. Bitimine kadar yapıştırdım. Daha sonra evet, kontrol S tuşuyla kaydettim. Evet arkadaşlar, tüm sayfalarımı bitirmiş oldum ve kapattım. Sadece contact sayf-, e, contact sayfam kaldı. Şimdi bir F beş yapayım ve kontrol edeyim. Şimdi home sayfam gördüğünüz gibi index nokta H T M L. About'a tıkladığımda bu sayfa about sayfasıdır. Albums'e tıkladığımda bu sayfa albüm sayfasıdır. Galeriye tıkladığımda bu sayfa galeri sayfasıdır. News'e tıkladığımda bu sayfa news sayfasıdır olarak başarılı bir şekilde geldi arkadaşlar. Sadece, e, dediğim gibi contact sayfasını değiştirmedik. Çünkü, e, tasarıma baktığımızda contact sayfası diğerlerinden farklı olacak. Demin de bahsettim. Buraya bir form yapacağız. Şimdi contact sayfama geldim. Öncelikle, e, hani şu şey var ya contact sayfamda. Şu başlığı hemen contact yapıyorum ve içeriği sileceğim.
Ve içeriği siliyorum. Evet. Sildim. Şimdi biraz aşağı alalım. Şu boşluğa formum gelecek. Bakalım nasıl bir tasarım. Evet, şu şekilde. Adınız soyadınız için bir e, text box, yine text box, işte text area ve butonlar. Şimdi aslında ben e, eğitim setinin başında demiştim ki Dreamweaver'a girmeden önce. Hani klasik yapın demiştim şu görünümü. Çünkü hani formlar falan kullanırken daha çok işimize yarayan şeyler e, panel aslında gözükecek diyordum. O panel işte görmüş olduğunuz gibi şimdi işimize yarayacak. Burada ben mesela bir form oluşturacağım için önce ne yapacağım arkadaşlar? Ee, bir form oluşturuyorum. Şuradan en baştakine form diyorum. Ve OK'ye basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tane form alanı oluşturdum. Öncelikle en baştakine tıklayarak bir form alanı oluşturdum. Daha sonra bunun içine ben ne yapacağım? Ee, bir tane e, text, şöyle göstereyim. Text field yapacağım. Text e, buton dedim. Pardon. Evet, şöyle bir kontrol edelim bakalım ne oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, contact sayfamın içine şöyle bir şey geldi. Gördüğünüz gibi içine bir şeyler yazabiliyorum. Gayet güzel. Ee, daha sonra bunu kopyalıyorum. Bir tane daha ve bir tane daha sanırım. Hayır. Bir iki taneymiş. Kontrol S yapıp kaydettim. Ve bir tane de text area ekleyeceğim. Evet, şöyle. Yani text area daha büyük, yani daha çok uzayabilen, istediğimiz kadar uzayabilen büyük, yani bir mesaj girin de genellikle text area kullanılır daha büyük olduğu için. Bu tercih edilir. Hani adreslerde de mesela müşteriden adres isteyeceksek yine text area falan kullanılabilir. Ama adınız, soyadınız, işte e-mailinizde falan genellikle e, inputları, text field'leri kullanırız. Şimdi ne yapacağız? Önce hemen bunların tasarımına geçeceğiz. Bundan önce e, contact sayfamın e, koduna geleyim ben. Şimdi buraya form oluşturduk ama e, forma bir I D vereceğim ve e, bunu da sayfaya göre ortalamam lazım biliyorsunuz. En sola kaydı. I D'si e, contact e, sayfası. Contact sayfası dedim. Daha sonra style nokta C S S'e geldim. Forma I D vererek onu da bir div haline aslında getirmiş oldum. Yani e, diyez işaretiyle ona da stil verebilirim artık. Contact sayfası diyorum. Daha sonra açıyorum, kapatıyorum.
Şimdi bu araya geliyorum. Ne yapacağım bu araya? Öncelikle genişliği dokuz yüz altmış piksel olacak olan bir form olacak. Daha sonra margin sıfır piksel auto olacak. Yani ortalansın. Şöyle yaptığımda görmüş olduğunuz gibi formum, formdaki tüm öğelerim ortalanmış oldu. Şimdi arkadaşlar gelelim koda. Ben bunların hepsini alt alta istediğim için hepsinin e, sonuna B R ekliyorum. Daha sonra şunu da sonuna B R eklediğimde görmüş olduğunuz gibi alt alta geldiler. Hatta iki B ekleyerek, B R ekleyerek daha düzenli bir yapı elde edebilirim. Görmüş olduğunuz gibi tam istediğim gibi oldu. Hemen tasarıma bakalım arkadaşlar. Evet, başarılı bir şekilde e, formlarımızı görmüş olduğunuz gibi ekledik. Şimdi bunların içine adınız, soyadınız falan nasıl yazacağız ve butonları nasıl ekleyeceğiz onu göstereyim. Öncelikle bunların içine mesela adınız, soyadınızı eklemek istiyorum ben. Ne yapacağım? Şöyle input name arkadaşlar. Her input'un e, gördüğünüz gibi özellikleri var. Name özelliği var, type özelliği var. Ben bunun placeholder özelliğini e, kullanacağım. Placeholder özelliği o yazılara denir. İçindeki o hani doluymuş gibi aslında yönerge de diyebiliriz buna. Mesela birinci input'a adınız, işte soyadınız diyeyim. Şu şekilde adınız, soyadınız. Şuralara boşlukta bırakayım. Kontrol S yapıp kaydettim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aslında placeholder bir yönerge anlamına gelebilir. Bir yazı yazdığımızda o kayboluyor. Bir özelliği input'un. Daha sonra bunu kopyalayıp şöyle altına da yapıştırabilirim. Evet. Buraya e-mail olacak tabi. Ve onun altına da mesajınız olacak. Şu text area'ya da placeholder deyip e, mesajınız diyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi hepsine e, placeholder'ını başarılı bir şekilde vermiş olduk. E, bir de bunların stili var. Görmüş olduğunuz gibi hepsinin bir stili var. Şöyle de yapabiliriz. Forma direkt vereyim ben o stili. Hepsi için geçerli olsun. E, font family'si tüm form, e, form içindeki yazıların font family'sinin hepsinin ortak olması için Myriad Pro. Aslında tüm sayfamızın başına hani bir page diye deyip veya body'ye işte page deyip tüm sayfamızın Myriad Pro ile kullanılmasını isteyebilirdik ilk önceden. Yani o da olabilirdi. Şöyle yaptım. Evet, başarılı bir şekilde. Bir de bunları ben italik istiyorum. Font stilde italik olsun. Şöyle stil italik. Evet. Şöyle olmadı. Ne yapalım o zaman? Mesela input I D vereyim. Ee, adınız ad soyad olsun. Daha sonra şu I D'yi kopyalayayım arkadaşlar. Şuna yapıştırayım. Bu da e-mail olsun.
Bu da mesaj olsun. Şöyle forma verdik ama forma olmadı. E, form içine kabul etmedi. O zaman ne yapacağız? E, verdiğimiz I D'lere göre yapacağız. Mesela ad soyada geleceğiz. Şu şekilde yapıştıracağız. Evet, oldu. Daha sonra işte e-mail'e geleceğiz. Veya onu yazmak yerine şunu kopyalayalım. İki kere. Şuraya e-mail diyelim. Şöyle D S e-mail. Şuraya da e, mesaj diyelim ve görmüş olduğunuz gibi hepsine aynı fontu, aynı özellikleri vermiş olduk. Bir de bunların tabi font size'ları var. on dört pikselmiş. Şöyle font size on dört piksel, bir tanesini yazıp kopyalayabilirim. Şöyle tabi içine, süslü parantezin içine olmasına dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, tüm düzenlemelerimi kısmen yapmış oldum. Şimdi sıra geldi butonlarımı eklemeye. Hemen butonları da tabi çalışır hale getireceğim aynı zamanda. Ne yapacağım? Secure Code'a geldim. Hemen alta indim. Şöyle buna da B R diyeyim. Mesela tek B R diyeyim. Bir tane B R ile alta insin. Geldim buraya. Buradan butonu seçiyorum. Buldum gördüğünüz gibi buton. Butonu ekledim. Type diyor burada. E, buton olacak type'ı. OK diyorum. OK dedikten sonra bir bakalım oldu mu? Evet, geldi buraya. E, bunun text'ine, yani ne yazacak butonda? E, şöyle. Evet, name'i boş sanırım. E, value'sine pardon. Şöyle değerine. Value'si ne olacak? Name'i e, veri tabanı ile alakalı arkadaşlar. Şu name. Bununla karıştırmayın. Name e, veri tabanına giden değeri. Value ise e, görünen, yani resim yazısı diyebiliriz. E, butonun üstünde görünecek e, yazı. E, text de tabi o da e, C Sharp'ta olduğu için biraz kafam ona gitti. Value'ye şöyle gönder diyeyim mesela. Evet, görmüş olduğunuz gibi butonun üstünde gönder yazmış oldu. Mesela ben name'e gönderdi desem ne olacaktı? Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yazmayacaktı. Value'ye gönder yazdım. E, butonumun üstünde yazmış oldu. Daha sonra bu e, butonu kopyalayıp yapıştırdım. Buna da temizle diyorum arkadaşlar. Temizle.
Şimdi aşağı indim. E, şöyle B R daha bırakırsam, evet, gayet de güzel oldu. E, görmüş olduğunuz gibi butonlara ilk stil vereceğim ama ondan önce arkadaşlar ben bu gönderin üstüne bastığımda, yani şu input'un üstüne bastığımda, buton input'un üstüne bastığımda şurada bir action diyor, yani olay. Tıkladığımda ne olsun? Submit mi olsun? Reset mi olsun? Arkadaşlar reset zaten tahmin edeceğiniz üzere o formu resetleyecek, sıfırlayacak. Ben onun için temizle dedim zaten. E, gönder ise e, tahmin edeceğiniz gibi submit işte giriş veya işte gönder falan demek. O anlama geliyor. Submit diyeceğim göndere. Yani submit'in gönderin type'ı submit olacak. Temizlenin type'ı ise reset olacak. Şunun üstüne gelip de reset altta zaten panelde çıkıyor. İsterseniz de koddan type'ine reset diyebilirsiniz. Ctrl S ile kaydettim ve hemen e, bakalım. Mesela işte ODizayn yazdım. ODizayn yazdım ve o şöyle bir şeyler yazdım. Temizle dediğimde görmüş olduğunuz gibi hepsi temizlenmiş olacak. Bir de gönderi deneyelim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi sayfam gidip geldi. Gayet güzel. Şimdi mesela ben e, burada bir validatör istiyorum. Ufak bir validatör. Mesela e, kullanıcı e-mailini yazdığında doğru yazmayınca, yani şöyle bir şey yazdığında kabul etmesin. Ne yapacağım onun için? E, mesela şöyle e-mailine geleceğim. E, buraya type'ine text değil de e, e-mail diyeceğim. Veya mail de olabilir. Şimdi şöyle e-mail seçeyim. Mesela şöyle bir şeyler yazayım. Gönderdiğim. Evet, çalıştı. Görmüş olduğunuz gibi gönderdiğince lütfen e-posta adresine işaret ekleyin falan diyor. Yani e, bu validatör şöyle eklemiş oldum. İsterseniz işte password deyip şöyle bunu e, görünmez şekilde de yazabilirsiniz. Mesela kullanıcıdan şifre isterken şöyle password type'ı da kullanabilirsiniz. Ben şu an bunda e-mail'i kullanmak istiyorum. Birçok böyle type var arkadaşlar. Bunlardan işte bazılarını gösterdim. Clear'ı gösterdim, yani reset'i, submit'i gösterdim ve e-mail'i, password'u falan gösterdim. Şimdi gelelim son olarak bu videoda son olarak şunların stiline arkadaşlar. Ne yapacağım? Şöyle input istersek e, H T M L üzerinde de stil verebiliriz. Nasıl vereceğiz? Stil diyorum. Zaten tırnaklar kendiliğinden açıldı. Ne olacak? Background color'ı, arka plan rengi, şöyle background color'ı hemen Fireworks'ten bakalım neymiş? Şu renkmiş. Şöyle beş beş beş. Şuymuş. Noktalı virgül diyorum. Şöyle altı geçmeden noktalı virgül diyorum. Ee, buradaki color'da yani yazı rengi de F F F yani beyaz olacak. Aynısını e, şu tırnaktan itibaren stili kopyalıyorum ve e, temizliğe yapıştırıyorum.
Ve F beş yapıp bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gönder ve temizleme butonlarım da başarılı bir şekilde çalıştı. İsterseniz buna italik efekti veya işte bu stile yazı tiplerini, işte font stillerini falan da verebilirsiniz. Son rötuşları siz yapabilirsiniz. Bu dersimizde arkadaşlar sayfalandırma işlemlerini yaptık. Yani daha doğrusu sayfalandırma işlemlerini bir önceki dersimizde yapmıştık. Bu dersimizde sayfalar içerik atadık, yani içerik oluşturduk ve son olarak kontak sayfasında formlardan biraz bahsettik. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar son olarak Google'dan alacağımız haritayı siteye nasıl entegre edeceğiz? Onun öncesinde Google'dan nasıl alacağız o H T M L kodunu? Onu göstereceğim ve basit H T M L ile C S S öğreniyorum eğitim setinin sonuna geleceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.